Arkadaşlar, bugün süper büyülü okçunun mücadelesini oynayacağız. Benim destem bu, hemen maçlara gir. Arkadaşlar, YouTube'a video atmıyordum. Çünkü artık Clash Royale'dan sıkılmaya başladım. Hatta direkt sıkıldım. Sadece yeni mücadele gelmiş aklıma geldi, o yüzden attım bu videoyu. <sighs> Clash Royale'dan sıkılıyorum. Bitti bence bu oyun. Arkadaşlar, süper büyülü okçunun özelliği şu arkadaşlar. Çok az vuruyor ama karşı takımı düşman yapıyor. Nasıl dersen şöyle. Diyelim buradan bir yaşlı cadı geçiyor. Süper büyülü okçu yaşlı cadıya vuruyor. Ondan sonra o yaşlı cadı ise karşı takımın düşmanı oluyor. Anlamadığınızı biliyorum ama şimdi göstereyim bakın. Bakın. Bizim dostumuz oldu. Bize aşık oldu gibi bir şey. Ama bence bunun büyük bir antisi var. O da keşiş. Evet arkadaşlar, böyle garip şeyleri de var. Yani arkadaşlar çok garip. Yani gerçekten çok garip. Çünkü bakın böyle olabiliyor. Yani böyle olabilen bir kart yok başka. Hem karşı takım hem de dost takımı düşman ediyor. Yani herkes öldürür sevdiğini yeğen. Çıkarabileceğimiz tek dance bu maalesef. Ve evet, şu dondurma büyüsü yüzünden kaybediyoruz şu an. Arkadaşlar, yaşlı cadı yerine ben normal cadı alacağım bir sonraki maçta. Şimdi koç birincisini atalım. Adam atacak. Ben de o yüzden şuradan atıyorum. Aynen, şu an tarihin en saçma sapan şeyini yaşadık. Aynen. Çok iyi şu an. Elit barbarlar birbirine giriyor. Arkadaşlar tabii ki de saniyeliğine giriyorlar sadece birbirlerine. Çünkü o zaman çok overrated olurdu. Yani çok güçlü olurdu. Ben şu an büyülü okçu döndürmeye çalışıyorum. Evet. Arkadaşlar ayvayı yedik. Hani kral kendi kulesini aldı gerçekten. Çok zeki bir kralımız var.
Böyle bir zeka aşıyor maalesef kralımıza. Hop şöyle atalım. Az kaybettik çünkü kendi kralımız bize ihanet etti. Tamam, adam toksik diye biz de toksiklik yapmayalım. Şimdilik bence Clash Royale bitti. İçeriğimi değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim. Büyük bir ihtimalle değiştireceğim. Şimdi ne ekliyorum? Heh. Cadıyı ekle. Tamam, çok güzel. Cadıyı ekledikten sonra ne yapabiliriz? Muhafızlar yerine iskelet ordusu bence çok yakışacaktır desteğe. Ve bence en ama en önemlisi şey şu. Hani onu durdurabilecek bir kart yok. Ama bir ihtimal Şok Birliği'nin onu durdurabileceğine inanıyorum. Tamamdır. Şimdi maçları... Tamam. Mikey diye biri geldi. Sanırım Arap bir arkadaş ya da Amerikalı. Tamam. Aynen, şu an ana kulemizi açtık. Şöyle süper büyülü okçuyu atalım. Aynen, şu an bizim dostumuz oldu ve evet. Eğer fark ederseniz böyle garip bir detaylar da var. Mesela kuleyi de dost yapabiliyor. Eğer kuleyi dost yaparsa otomatik olarak şöyle bakalım, antisi var mı bu kartın? Evet arkadaşlar, bu kartın bir antisi yok. Yani bu kartın tek antisi ne geliyor aklıma? Bu kartın bir antisi yok ya. Aynen. Bu kartın bir antisi yok. Tamamdır. Belki bu keşişin özelliği onu durdurabilir diye bir düşünüyorum. Aynen, şu an tarihin en garip olayını yaşayacağız. Şimdi bir ona bir buna geçecek. Oh oh. Arkadaşlar bu çok güçlü ya. Hani normal bir karta göre çok güçlü. E şimdi biz bunu nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar nasıl yeneceğiz biz bunu? Hani bu kartı yenmenin bir yolu var mı? Hani vardır diye düşünüyorum ama yok.
Evet arkadaşlar, şimdi buldum. Bu kartın bir antisi yok. Yani tamamen, hatta yenmeniz bile imkansız. Hatta daha mantıklı bir şey değil mi? Siz niye Clash Royale oynuyorsunuz ki zaten? Oyun bitti. Oynayan yok. Oynayan biri varsa da artık yani yok. Niye oynuyorsunuz zaten? Aslında evet lan, havai fişekçi olur. Aha. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Çüş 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 çüş. Ve evet arkadaşlar, ayvayı yedik. Zaten kazanmamız imkansız. Saçma bir kart. Saçma bir şey. Clash Royale zaten çok oynamayacağım. Hatta hiç oynamayacağım belki. Bu videodan bu kadardı. Görüşürüz.